O selam, tekrardan hoş geldin. Ya ilk videoyu beğenip geldim ya da kanala ilk defa uğruyorsun. Eğer ilk defa uğruyorsan becerebilirsem şuraya bir kart bırakacağım. Tıklayarak kim olduğumu kısaca izleyebilirsin. Bu sefer çalıştığım gemilerde kumanya ikmalini nasıl yaptığımıza dair bir video çektim. Lafı da çok uzatmadan hadi izleyelim. Kumanya ikmali. Denizde haftalarca, belki de aylarca sürecek bir seferde personelin tüm yiyecek ve içecek ihtiyaçlarının gemiye alınmasıdır. Genellikle limana gelmeden önce bir kumanya istek listesi hazırlanır. Limanda veya açıkta kumanya botu gemiye yanaşır. Bu botun içinde ihtiyaçlarımızı karşılayacak tüm malzemeler olur.
Kumanyamızı aldık, gemiye yol verdik. Pervanenin suyunda yeni bir seferin heyecanı saklı. Ufka bakan o bakışta denizlerin sonsuzluğu ve önümüzdeki yolun gizemi var. Ve şimdi bu yolculuğun ne kadar büyük, ne kadar sınırsız olduğunu hissediyoruz. Ama aslında işin en değerli yanı malzemeler değil. Kamera arkasında farklı dillerden, farklı kültürlerden ama aynı güvertede bir araya gelen insanlar. Dünyanın dört bir yanından gelen dostlar, hepimiz burada aynı amaç için çalışıyoruz. Ve denizdeki en büyük lüks, aynı sularda omuz omuza ve mutlu çalışabilmek. Evet denizi seven kardeşim, işte bir kumanya ikmalini nasıl yaptığımızı anlattım. Eğer videoyu beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı unutma. Çünkü desteğin gerçekten benim için çok önemli ve kanalı büyütmek için de abone ol butonuna basabilirsin. Beğendiyseniz, beğenmediyseniz lütfen bunu yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.